Nisa dev gibi.
Abla arabaya nereden gideceğiz?
Nisa gel beni takip et. Nisa burası kapalı.
Abla gel beni takip et. Abla kıpırdama.
Nisa nereden çıktı bu ya?
Abla koş. Abla çok yoruldum ya.
Nisa peşimizi bırakmış mıdır?
Abla bilmiyorum ki arkada bir şey yok gibi.
Araba ilerideydi Nisa.
Aynen abla hadi şundan kurtulalım yürü.
Nisa araba nerede?
Bu yol denize çıkıyor.
Nisa örümcek burada.
Abla koş şu kuleye çık. Abla şu eve çıkalım gel.
Nisa takip ediyor.
Abla çık. Abla yerde.
Çıkamıyor Nisa.
Abla şu tarafa geçince hemen inelim.
Aa nereye gitti o?
Abla burada yok.
Bu tarafta da yok Nisa, kayboldu.
Nereye gitti bu ya? Aa abla denizin orada.
Eyvah. Kalkın. Nisa bu tarafa geliyor, inelim mi?
Abla şu an tam zamanı hadi yürü.
Nisa çok hızlandı. İn. Nisa atlattık mı sence?
Abla atlattık gibi. Görünürde yok.
Aynen hiçbir yerde görünmüyor. Aa!
Ne oldu?
Nisa şuraya bak.
Yine mi ya? Kaç.
Aa Nisa bu ne?
Bilmiyorum aç bak abla.
Aa Aa, neler var?
Köpük makinesi.
Nisa bu çok işimize yarar.
Ver o benden olsun. Köpük sıkıyor bu. Örümcek çıkarsın şimdi sen karşıma.
Aa Nisa dev sürpriz yumurta. Örümceği durdurabilirim bununla.
Başka ne var abla?
Bir sürü şeyler var.
Oo, her şey var abla. Bunları atarsak örümcek gider.
Tamam Nisa hadi beni takip et.
Abla doğru yolda olduğumuzdan emin misin?
Evet buradan gidiyor diyor. Dur Nisa.
Ne oldu?
Ses duydum.
Abla! Abla poşeti aç.
Nisa hangisini atayım?
Abla bunu at işte bırak. Abla tam önüne at şunu.
Tamam Nisa. 1, 2, 3.
Abla şekerleri atalım.
Tamam Nisa. Nisa ben bu iki şekeri atacağım baksana.
Tamam at.
İnşallah yer.
Aa dönüp duruyor.
Bunu atıyorum Nisa. Dur yiyecek gibi.
Yemedi abla ben atıyorum.
Nisa nereye attın?
Abla oraya gitti.
Yok ya bunları beğenmedi bize doğru geliyor. Şu şekerleri de atalım.
Şu büyüğü bana ver abla ben atayım.
Şekerleri beğendi mi Nisa bu?
Bilmiyorum alıp gidecek mi acaba?
Hiç sanmıyorum çıldırdı gibi. Hadi hepsini atalım Nisa.
Tamam.
Ben atıyorum ilk.
Abla Wonka çikolatasını yiyecek mi?
Dur bakayım yanına geldi gibi. Yok beğenmedi Nisa sen at. Nisa seninki çok güzel gitti ben atacağım. Haydi bismillah.
Abla elindeki baloncuk makinesi mi? O içinde var.
Sık Nisa.
Sıkıyorum.
Üstüne doğru yap Nisa şunun.
Abla üstüne doğru gidiyor. Koy sprey sıkalım.
Al Nisa.
Bakayım içinde var mı? O taraftan sıkacağım. Gel beni takip et.
Evet Nisa buradan sıkalım. Sık Nisa sık.
Bir şey yarıyor mu abla?
Yarıyor Nisa, sık.
Yok ya.
Nisa benimki bitti.
Bu da bitti ya. E abla ne yapacağız? Bir şey kalmadı.
Aa Nisa.
Ne oldu?
Örümcekler suyu sevmez.
Yani?
İşte anlasana, örümcekler suyu sevmez.
Abla anladım da sevmiyorlarsa ne yapacağız?
Denize gireceğiz.
Denize mi gireceğiz?
Evet.
Anladım, örümcek peşimizden gelemez.
Evet, peşimizden gelemez. Gelse de suyun içinde yakalarız.
Evet abla doğru söylüyorsun ama bize deniz gözlüğü lazım.
Evet, deniz gözlüğü. Gel ben bulurum, beni takip et.
Abla denizin burada olduğuna emin misin?
Evet Nisa, şurada bir yerlerde. Nisa bizi takip ediyor, koş.
Abla deniz buradaymış, doğru söylüyormuşsun. Abla bunların burada olduğunu nereden biliyordun?
Plajda herkes bir şeyini unutur. İşimiz bitince geri koyalım buraya.
Evet sahibim belki burada unuttuğunu hatırlar.
Nisa arkaya bak.
Abla geri dönüyor. Abla dönüp duruyor olduğu yerde.
Nisa gelemedi.
Gelemedin çek abla.